Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Beşiktaş Samsunspor maç önü videosuyla karşınızdayız. Videolar çok birikti. O yüzden peş peşe peş peşe bir yandan yükleyip, bir yandan editleyip, bir yandan çekip, bir yandan böyle hep her şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorum şu an. Ve yarın, daha doğrusu ben bu videoyu şimdi bu gece yükleyeceğim. Ve aslında birkaç saat kaldı Beşiktaş Samsunspor maçına. Ve ne olabilir noktasında şöyle biraz rakip üzerinden de konuşmak istiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın oyun anlamında bize çok bir şey göstermediği malum. Sadece savunma yapmaya çalışan ve hücumu neredeyse hiç düşünmeyen bir Beşiktaş var. Ve hızlı oyuncularıyla, kanat organizasyonlarıyla rakibin üzerine gelebilecek, her takımın üzerine bir şekilde oynayabilecek bir takım var ki Samsunspor, Carlos'un takımı. Bu sene de bir defa canlı izledim. Fenerbahçe maçı, Kadıköy'deki 1-1 biten maçtan bahsediyorum. Bir defa da canlı izledim. Fena takım değiller gerçekten ve kanatlar gerçekten güzel çalışıyor. Yani kanat bek uyumunu gayet güzel buluyorum ben. Beşiktaş için olan kısmını da ayrıyeten bir konuşacağız. Videoya bir abone ol tuşuna basın kanala. Bir de like atın. Bildirimleri açın. Her maçın maç önü videosu, maç sonu videosu, teknik analizi hepsi burada arkadaşlar kanalda. <laughs> Gerçekten tek başıma bayağı bir uğraşıyorum ha. İyiyim, değil mi? <laughs> Bayram nasıl geçiyor bu arada? Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar hepinizin. Hepinizin bayramını kutluyorum buradan teker teker. Biz de bayram tatilindeydik. Bayağı da yorulduk bu arada. Git gel uzun bir mesafe kat ettik. Ama şu an evdeyiz ve devam ediyoruz. Döndük diyebilirim. Şimdi önce Beşiktaş'la alakalı bir şunu söylemem lazım. Gerçekten artık çok dertliyiz. Muhtemelen, ya inşallah daha doğrusu maç sonu videosunda yine bu şekilde bir giriş yapmam. Yani Beşiktaş taraftarı ve Türk futbol severleri olarak Beşiktaş için çok dertliyiz diye açmam umarım videoyu. Yani ben ve milyonlarca Beşiktaş taraftarı, koca bir camia korkusuz bir oyun bekliyor Beşiktaş'tan ve olması gereken de aslında bu. Korkmadan oynayacaksınız. Rakibin üzerine gideceksiniz. Topa basarken rakibe nefes aldırmayacaksınız. Fiziğinizi göstereceksiniz. Bunların hepsi Beşiktaş için bizim yıllarca izlediğimiz şeyler. Beşiktaş söz konusuysa eğer bizim aşina olduğumuz şeyler ve bunları görmek istiyoruz haliyle ama teknik direktör buna bize müsaade etmiyor. Yani göstermiyor bunları bize. Aslında Beşiktaş'ın kadrosunun ben bu saydığım şeylere gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu kriterlere. Yani hem rakibi kapatacak, 30 metreye kapatacak, sete yerleşecek. Hem de aynı şekilde hızlı oyuncularıyla direkt oyunu tercih edecek. Fiziksel anlamda iyi oyuncuları var. Doğru yerlere basarsanız eğer ve özellikle alandaki, saha içerisindeki alan yerleşiminde gayet iyi bir fikirle Beşiktaş'a gelen bir Fernando Santos varken ben bu kadar kötü bir senaryo beklemiyordum mesela. Bu maç için Beşiktaş gerçekten kolay bir rakiple oynamayacak, onu söyleyeyim.
Ama savunma oyunu Beşiktaş'a uygun değil, orası ayrı bir konu. Bu maçta çalışmayacak, orası apayrı bir konu. Yani bu maçta savunma yaparsa eğer Beşiktaş minimum 3 tane gol yer. Ben size açık bir şekilde söyleyeyim. Yani çünkü rakibin gerçekten kanat organizasyonlarını çok beğeniyorum. Özellikle Zeki Yavru ve Carlo Oğuz'u aynı şekilde çok beğeniyorum. Soner ve Emre hiç fena değiller. Yani beraber uyumlu bir şekilde gidip uyumlu bir şekilde geri dönebiliyorlar. Kanat oyuncuları da savunma tarafına yardımcı olabilen oyuncular olduğu için geride de çok eksik yakalanmıyorlar. Genel anlamda yani işte Karagümrük Fenerbahçe maçına da çalıştım. Çok Karagümrük'ten farklı olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha orta sahayı kapatalım. Kenarlar boş kalsın. Yani çizgiyi boşaltalım ki oralardan rahat bir şekilde gidebilelim mantığıyla hareket eden bir takım. Ve siz burada ortayı kalabalık tutmaya çalışan bir rakibe karşı kanat oyunu oynamasına rağmen kanatlarla buna karşılık verebilirsiniz. Burada benim için kilit noktalardan bir tanesi şu ki işte Raşit Ghezzal denkleme artık dahil oldu diye Rashica'nın yerini değiştirmek çok fazla mantıklı gelmiyor. Geçen maç 10 numara gibiydi. İşte Muçi ile beraber işte 4-1-4-1 oyununda öndeki dörtlünün ortasındaki ikili olarak oynamaları mesela Rashica işte olmamıştı. Genelde hep topu çok fazla geride almıştı ve hep kanada doğru. Orada da işte Ghezzal'la iyi bir uyum yakalayamadıkları için Beşiktaş sağ taraftan hiçbir şekilde bir varlık gösterememişti. Burada benim asıl görmek istediğim konu şu ki işte Muçi 10 numarada, Ghezzal, Rashica ama ters kanatlarda olacak şekilde veya bir 4-4-2 deneyebilirsiniz. 3-5-2 tarzı bir şey olabilir. Burada önemli olan tek şey sadece Fernando Santos'un bu hücum oyunu oynatacağım, ya ben bu maçı gollü kazanmak istiyorum demesine bağlı. İşte Ancelotti ne dedi Arda Güler için? Ben bu gece işte rahat uyursam, şöyle olursa, böyle olursa, işte halamın bıyığı olursa, bıyığı çıkarsa falan işte Arda Güler oynar. Ya öyle bir durumda değil şu an Beşiktaş. Ve sizin camia kültürünüzü hiç bilmeyen bir teknik direktörle bazı şeyler gerçekten hiç kolay olmuyor. Şimdi rakibin son derece hareketli ön alan oyuncuları var. Santrafor mesela Mouandilmadji gayet hareketli, geriye çok fazla gelen bir oyuncu. Kanat oyuncularıyla beraber hızlı bir şekilde koşu atarak üzerinize gelen bir oyuncu. Onun haricinde Bennacer Theate ikilisi orta sahada işte biri hareketli, biri geride kalan orta sahadan bahsediyorum. Bunlar da gayet Beşiktaş orta sahasıyla Fiziksel anlamda bir şeyler yapabilecek, onlara karşı gelebilecek oyuncular ve biraz sertlik gerekiyor Beşiktaş orta sahası için. Özellikle bu maçta. Yani orta sahayı ele geçirirse eğer Beşiktaş, ki kolay değil. Yani Fenerbahçe yapamamıştı. İsmail Fred orta sahasıyla oyunun belli başlı bölümlerinde Samsunspor'a topu vermek durumunda kalmıştı. Hep o orta sahadaki o baskıdan sebepti. Ama bu maçta gerçekten Gedson, Muçi, işte Al-Musrati üçlüsü. Al-Musrati'yi bekliyorum bu arada, evet. Biraz fiziksel olarak daha fazlasını vermeli diye düşünüyorum. En azından Samsunspor orta sahası için. Şatka yok Samsunspor'da. O ciddi bir eksik. Onun haricinde Cenk zaten Beşiktaş'ta denklemden çıkmış gibi duruyor. Ve ben başka bir teknik direktör olsaydı Cenk'i gerçekten kullanabileceğini düşünüyorum. Yani bu sezonda işte kalan maçlarda belli başlı denklemler çerçevesi içerisinde Cenk'i biraz daha kullanabileceğini sezon sonuna kadar tahmin ediyordum. Ama burada gerçekten Cenk Semih ikilisinin beraber oynadığı, çift santrafor oynadığı bir kadro Beşiktaş'ın Samsunspor karşısında daha doğru oyunu oynamaya çalışmasına sebep olabilirdi. Yani nedenlerden bir tanesi bu olabilirdi. Ama Cenk'i beklemiyorum kadroda. İyi kapanan ve rakip gerçekten iyi bu arada. Yani kötü bir rakip olduğunu düşünmüyorum. Ve puan lazım. Onlara da puan lazım. Size de puan lazım ve puan kaybı burada gerçekten erken ayrılık getirebilir. Beşiktaş'ta ben bu seneki bu görüntüyü sezonun başında hepimiz tahmin ediyorduk ama burada yapılması gereken şey şu ki kalan maçların tamamından puan almaya bakacaksınız. Taraftarı mutlu etmeye çalışacaksınız. Estetik bir şeyler görmek zorundayız. Biz mesela Semih'i tek başına işte santraforu hapsetmeyeceksiniz. Ve ona da zarar vermeyeceksiniz bu gidişle veya hiçbir şey yapamıyorsanız Fenerbahçe'nin işte 5-6 yıl önce hatırlayacaksınız Jeremain Lens'in Fenerbahçe'ye geldiği sezon o yarım sezonki oynadığı oyun mesela hepimize tırnaklarımızı yemiştik. Hiçbir şey yapamıyorsanız Muçi Semih ikilisinden bir şeyler yaratmaya çalışacaksınız. Sadece geride bekleyeyim mantığı ne bileyim yani benim futbol anlayışıma ters, futbola ihanet gibi geliyor bu. Fernando Santos'a uyabilir ama bize uymuyor işte. Beşiktaş taraftarına uymuyor böyle şeyler. Bu bakımdan ben rakip takımda gerçekten dikkat edilmesi gereken çok fazla oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu oyunculara eğer üstünlük sağlanabilirse, özellikle orta sahada yani Bennacer Tayet ikilisi ne bir üstünlük sağlanabilirse fiziksel anlamda Beşiktaş'ın gol ve goller bulabileceğini, maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Ama kanatlara dikkat edilmesi gerekiyor kesinlikle. Kanatları gayet iyi kullanan bir takım. Özellikle sağ taraf Zeki Yavru ve Holst.
ikilisine dikkat çekmek istiyorum burada. Beşiktaş'ın bu ikiliye dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle eğer Zeki'yi son direkte topla buluşturabilirse Carlo Holst, Zeki gerçekten isabetli ortalar açabilen, Giresunspor'da geçmiş olan, yıllardır bildiğimiz, izlediğimiz oyunculardan bir tanesi. Ve bunlar Beşiktaş'ın dikkat etmesi gereken konular diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de mutlaka yorumlara yazın. Beşiktaş Samsunspor maçının skoru sizce ne olur? Mutlaka fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.